ما بعرف كيف بنظرة بتعمل هيك، تاخدني هيك وبموت عليك. ما بعرف شو اللي عم يسحرني هيك، لمسة ايديك، ضحكة عينيك. حسيت بقربك بالأمان، خلقت بزمان غير اللي كان. حسيت بقربك بالأمان، خلقت بزمان غير اللي كان.
Öyle bir, öyle bir yerdeyim ki aklım git derken kalbim kal diyor. Bir yanım senden vazgeçiyorken diğer yanım senin için direniyor. Her şeyin, her şeyin başladığı yerdeyim. Ama bu sefer sen yoksun. Sen. O geceyi hatırlıyor musun? Yağmura yakalandığımızda sığındığımız o kulübe vardı ya. İşte, işte o kulübe halen duruyor. Şaşkınım. Yıkılmıştır diye tahmin ediyordum ama halen duruyor. Kokusu bile aynı. Eski masa, tabureler, her şey yerli yerinde. Sadece eksik olan sensin. Kulübeye ilk adım attığımda film şeridi gibi canlandı her şey. Sırılsıklam, sırılsıklam sığınmıştık. Üşümüştü ellerimiz. Titriyorduk. Ve ben ceketimi çıkarıp seni sarmıştım. Aslında ben de üşüyordum. Ama sana kıyamıyordum. Biliyorum. Belki de ilk defa bu kadar yakındık. O gün ilk defa seni seviyorum demiştim. Ve ilk defa dudağına bir buse kondurmuştum. Unutmak mümkün mü? Ne yağmur dinsin istedim, ne de ellerimi bırakmanı. Sanki ömrümün sonuna kadar orada yaşayabilirim gibi geliyordu. Sen hiç gitme istedim. Yanımda kal. Ellerimi tut. Ve hiçbir zaman bırakma. Çok bir şey istedim. Bilemiyorum.
Şimdi, şimdi öyle bir yerdeyim ki aklım git derken kalbim kal diyor. Unutmam gerekirken seni daha çok özlüyorum. Daha çok arıyor gözlerim. Sesini duymadığım her an yüreğim daha çok parçalanıyor. Kentin hüzünlü gözleri bile seni arıyor. Yağmur damlaları küsmüş bulutlara. Yıldızlar, yıldızlar eskisi gibi parlak değiller. Çiçeklerin bile boynu bükülmüş. Şimdi söyler misin bana? Kaç intihar yeter içimdeki seni öldürmeye?
حسيت بقربك بالأمان، خلقت بسما غير اللي كان. حسيت بقربك بالأمان، خلقت بسما غير اللي كان.